Vallahi ilk önce kampımız çok güzel başladı İstanbul'da. Bir tane hazırlık maçı oynadık. Bizim için çok olumlu geçti söyleyebilirim. Dün buraya geldik. Burada da 3 tane hazırlık maçı oynayacağız. Kampımızdaki maçları en iyi şekilde tamamlayıp Şampiyonlar Ligi ön elemesine en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Dediğiniz gibi geçen sene aslında çok büyük bir beklenti vardı benden. Tabii ki de ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tabii ki kendi performansından daha çok önemli olan şampiyon olmamızdı. Şampiyon olduk. Bu benim için çok büyük bir gurur verici. Çünkü ben Galatasaray'ın altyapısına yetiştim ve şampiyonluklar, kupalar kazanmak benim her zamanki hayalim. Bu sene gerçekten çok daha iyi bir Yunus olacak inşallah. Bu sadece şu anda kampa odaklıyım ve kendimi en iyi şekilde geliştirmek, en iyi şekilde hazırlamak istiyorum. İnşallah benim için geçen seneden çok daha farklı bir Yunus olacak. Dediğim gibi ben 18 yaşımda ilk maçımı Şampiyonlar Ligi Fatih Hocam olduğu zaman bana şans vermişti. Her oyuncunun hayalidir Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Bu sene tabii ki dediğim gibi farklı bir Yunus olarak olacağım. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde hocam bana şans verdiği takdirde elimden geleni yapıp Şampiyonlar Ligi'nde de en iyi yere gitmek istiyoruz. Bir hayalimi daha gerçekleştirdim o gün hocamın sayesinde. Çocukluk hayallerimden bir tanesini daha gerçekleştirdim o gün. Benim için çok büyük bir gururdu, çok büyük bir mutluluk vericiydi. Ayrıca de bana çok büyük bir motivasyon sağladı. Tabii ki de hayallerimden bir tanesi kaptan olabilmek. Ama şu an nasıl diyeyim? İlk önce oynayıp ondan sonra Galatasaray'ın kaptanlığını yapmak istiyorum tabii ki de. Allah Arda'yı hepimiz zaten sizler de biliyorsunuz. Bütün ülke olarak çok herkes beğeniyor. Çok büyük bir oyuncu bence. Ülke olarak, kendim olarak çok büyük bir gurur duyduk. Çok mutlu olduk. Tabii ki de önemli olan oralarda kalıp oralarda bizi daha da çok gururlandırması. İnşallah onun için hakkında hayırlısı olur. Allah yardımcısı olsun diyorum. Bizim en büyük motivasyonumuz, en büyük başarımızlardan bir tanesi arkadaşlığımızdı. Biz zaten bunu maçlardan önce, maç sonları her zaman çıktığımızda söylüyorduk. Çünkü hani artık biz aramızda çok keyif alıyorduk. Çünkü oynadığımız futboldan, antrenmanlarda çok keyif alıyoruz. Bu da bizi başarıya götürüyor. Şu anda da çok güzel bir ortamımız var. Çok güzel gidiyor her şey. İnşallah bu sene de başarılıdır her şey. <laughs> Nando dışından dedi, sakın söyleme dedi, bozulmasın dedi. <laughs> Vallahi 3 yıldır herhalde buraya geliyoruz. Burada 3. şampiyonluğumuzu almıştık. Şimdi yine buradayız. İnşallah da Süper Lig, Türkiye Kupası bunları kazanıp Şampiyonlar Ligi'nde de ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. İnşallah bu sene de şampiyon oluruz.
Ha, tamam.
Biri sezon bittikten sonra hemen İtalya milli takımın kampına katılan Zaniolo milli takımda yer almıştı. Tatil yapma fırsatı da çok yakalamamıştı. Bu nedenle Galatasaray'ın top başı yaptığı 27 Haziran'da izinliydi. İzinli olduğu devam ediyor.
Başında geliyor. Metehan Baltacı da yine aynı şekilde kiralıktan dönecek Galatasaray'ın Süper Lig kadrosunda yer aldı.
Kendisi de transferde ismi geçiyor. Transfer piyasasına girip gitmeyeceği açısından Sacha Boey ile birlikte merak edilen konulardan bir iki isim.
Lucas Torreira'nın bir sakatlığı olmuştu. Göztepe sayfasında ne bir almıştık.
Ancak tabii ki daha önceki yayınlarımızda da belirttiğimiz gibi Sacha Boey ile Nelson'un durumu
O da sakat olmasına rağmen şu anda kamp kadrosunda yer alıyor.